Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bomba gibiyim tabii ki de. Bugün sizinle Among Us oynayacağız. Takipçi dostlarımızla beraber Among Us oynayacağız. Siz de izlemeyi unutmayın. Beğenip like atmayı, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu piyasada yeniyim. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Nonolive'da her gün düzenli bir şekilde yayındayız arkadaşlar. Genellikle gece veya sabaha doğru açıyorum. Aynı isimle, Jantiz ismiyle oradan beni aratarak bulabilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Hello. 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 Bakalım kimmiş? Bu imposter kim acaba ya? Aa, ben hiç görmedim ya. Kim bu imposter ya? Lan ne yapıyorsunuz oğlum burada? Şşş. Hey, sessiz. Sessiz. Oğlum bir tek yakalayamayacağım sizi ben galiba. Dur bakayım. Bir dakika bakayım. Ah. Lan yanlış yaptım. Dur. Kile tıklayacaktım. Oha, 5 kişi buradasınız.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Be. Bir gelin aşağı, aşağı gelin aşağı. Sizinle bir şey konuşacağım. Bir kankam bir aşağı gelir misin? Seninle bir şey konuşacağım. Biriniz gelsin aşağıda, biriyle konuşacağım ya. Ha! Kaç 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 kaç. Şşş. Sessiz. Oh, burada adam, burada adam. Ben görmedim, ben görmedim, ben görmedim. As tam da çıkıyordum ha. Ben nasıl çıkacağım? Oğlum bir çıkın oradan. Çıkın oradan, ben de çıkmam lazım buradan. Burada kimse var mı? Furkan burada ya. Kardeşim bir iki dakika git. Seni çağırıyorlar bak, yan odadan seni çağırıyorlar kanka. Sen git hemen. Furkan git. Aha! Evet. Aç seslerimizi hemen.
Nerede buldun?
Kim buldu?
Kaptan odasında bir çakal katillik yaptı.
Eray.
Elektrik odasında Furkan'la ben vardım. Kendisi şahit.
Şey, kamerada kim vardı?
Kim?
Ben
Kamerada
Gören var mı?
reaktördeydim. Kamerada kimse yoktu.
kaptan odasına gidiyordum.
Yo, kameranın ışıkları yanıyordu. Gördüm.
Bir baktım Kutay ölmüş.
Download upload ürünü yapıyordum.
Kim öldü ki? Bak Kutay ölmüş.
Vent
Yanında da ölmüş.
Eray basmış.
atmış olabilir.
Kaptan giden birisi gördünüz mü?
Evet.
Vallahi aşağıda Furkan vardı.
Nereye?
Furkan'ı gördüm ben o şeyde.
Furkan'ı ben gördüm. Beni öldürür Furkan Bey.
Katil, ay, ölüyü nerede buldunuz?
Nereden biliyorsun? Belki şey olmasın diye.
Kaptan odasında.
Olabilir yani. Şimdi öyle yapmalı diye o şey olacak anlamına gelmiyor.
Yani.
Ben Eray ile 2-3 kez karşılaştım. Eray'dan şüphelenmiyorum.
Eray.
Ya ben değilim, ben görevlerimi yaptım.
Ben reaktörde görev yapıyordum.
Ben valla
Ben
Kameraya da kimseyi görmedim. Gittim baktım da vent atmış
o zaman kanıtımız benim
elektrik
olabilir kameraya.
de.
odasından çıktım. Medbay'a gidiyordum.
Ha?
Medbay görevini yapmaya. Raport geldi.
Allah Allah.
Ben şey de düşünüyorum. Neredeydi kill?
Sağda aşağıdaydı diyor Eray. Galiba değil mi Eray? Yanlış anlamadıysam.
Ne?
Ya böyle gidiyorsun ya, sıkma görevinin altında bir tane kaptan odası var. Sürdüğün yer.
Ya skip ya.
Ha, oranın önünde.
Tamam, kanıtımız yoksa skip vermemiz lazım.
Bir şey yok. Yok.
Başka seçeneğimiz yok.
Skip verdim zaten.
Burada kimse var mı? Tüh, burada kimse yok. Burada birisi olsaydı onu direkt ham yapardım onu. <laughs> Hele geldi beni iyi sende. Ya acaba kim ya? Aa, kamerada bak. Oğlum kamerada lan Zenci, seni seçmiştim. Seni seçmiştim. Seni seçmiştim. Seni seçmiştim. <laughs> Major. Major. Kim? Info.
Ne buldun?
Info arkadaşlar. Gören varsa. Bir dakika, şunu yazamadım.
Kamerada
Kamera ne? Kamerada buldum. Kimi buldun? Göster bakayım Major. Kimi buldun?
Zenciyi bulmuş. Ya Şirine ya da Zenciyi bulmuş. Şirine de ölmüş ama.
Kim öldü bakayım? Şirin ölmedi. Şirine çıktı.
Çıktı mı?
Çıktı o.
Zenci ölmüş.
Deminki el çıkmıştı o.
Anlamadım.
Zenci öldü. Ha şey kameradan öleni bulmuş Zenci'yi.
Zenci öldü.
Yani Zenci ölmüş, Zenci'yi bulmuş. Major.
Evet.
Infon var mı Major?
Evet.
Nasıl ya, zenciyi ben buldum.
Neredeydi?
Ya hayır.
Yok, major bulmuş.
Ha tamam.
Elektrikte kimler vardı?
Ben elektrikte değilim.
Elektrikte ben çıktım. Ben admin odasındaki.
Benim görevlerim bitti. Ben aşağıda Mid Bey'de mi? Burak Mid Bey'deydi. Burak pardon.
Bence vallahi ben bilmiyorum
Aynen Buğra
İkimizdik.
kardeşim. Ben hala Furkan'dan
elektrik Pusudaydı.
İkimiz Mid
Ben kaçtım.
şüpheliyim.
Bey'deydik. Ben tarama görevini yaptım.
Ben Furkan'dan şüpheliyim.
Burak diğer taraftaki iki görevi yaptı.
Buğra kafedeydim ben diyor.
Ben kafeteryadan gittim.
Buğra da kafedeydim diyor.
Burayı görmedim. Kafeteryadan geçtim.
Vallahi
Kafeteryadan aşağıdan elektriğe gidiyordum.
ben
Ha bir de Buğra benim odaya girdi.
Görev kimler nerede diye bakayım diye.
Baktık iki kişi hemen uzaklaştı oradan. Görev yapmadı.
Aynen Burak.
kime cellat kime verdin oy?
Buğra'ya verdim.
Buraya verdim ben abi.
Buğra'ya mı verdiniz?
Ben şüpheliyim ondan çünkü.
Tamam ben
İki kez yan yana gördüm.
Ben de
tamam o zaman Buğra'ya verelim. Tamam ben de veriyorum o zaman.
<coughs> Major bak peşimden geliyorsun bak. Bak çok tehlikeliyim. Bu niye bastı? Ne gördün kankam? Ne?
Abi sensin ya.
Nasıl benim? Var mı kanıtın?
Size bir şey söyleyeceğim.
Abi çok belli ediyorsun.
Var mı kanıt?
Lan nasıl belli ediyorsun?
Çok belli
Manyak mısın?
Aa
Saçmalama ayol.
etti.
hakikaten Jantiz abi,
Saçmalama.
Yok abi, konuşmandan belli oldu daha demin.
ay, Erdem abi konuşmaz böyle.
Hayır oğlum saçmalama be.
Aynen abi.
Ne konuşayım oğlum, nasıl konuşayım ben?
Bir asalım Jantiz abi.
<laughs>
Öyle bir şey yok kardeşim, öyle bir şey yok.
Jantiz abi asalım.
Videodasın diye bir şey yapmadım.
Kanıt yok. Kanıt yok kardeşim, kanıt yok. Hiçbir şekilde bana hiçbir şey yapamazsınız.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Aa bak.
Savunmadım.
Bak bak.
Çıkar göster.
Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Ben avukatımı istiyorum. Hiçbir şekilde öyle kabul etmiyorum.
Tamam abi. Skip verin geçelim.
Tamam. Kanıtı var mıdır?
Görmediyseniz ya
<laughs>
Yok.
kanıtın var mı?
<laughs> Tamam.
Cellat var mı kanıtı? O öyle bir şey yok.
Skip verip diğer ele bakalım.
Öyle bir şey yok kardeşim. Ben kabul etmiyorum. Öyle bir şey kabul etmiyorum.
Yok abi.
Konuşmam var. Kanıt olarak
Skip verin skip.
Lan nasıl konuşuyorum?
konuşmam var.
Diye mi konuşuyorum?
Tamam abi, skip ver de geçsin.
Tamam, skip verelim.
Tamam ben de skip.
Ben skip verdim abi.
Ben de skip verdim.
Skip attım ben de.
Bak kırmızı kim vermiş? Eray. Eray seni öldüreceğim Eray.
Eray vermiş.
Eray bana niye veriyorsun Eray?
<laughs>
Katil, katil öldüreceğim dedi. Şikayetçiyim. Şikayetçiyim. Kaçın. İtiraf etti.
Öyle bir şey itiraf etmedim. Hadi mikrofonlar please. Derdim olsun. Ne oldu? Tabii ki de ben kazandım. Ben kazandım.
Görevler. Oh yeah.
Kim kazandı?
Abi.
Biz kazandık.
Bu Jantiz abi öldüğümü hissettim ya.
Kimdi?
Oğlum ya ben kazandım zannettim ya.
Jantiz abi. Erdem abi.
Ben kazandım zannettim.
Katil sendin değil mi?
Ben değil mi?
Ya sana bir şey diyeyim mi?
TNT.
Adama sorsanız bak. Erdem abi neredeydin diye sorsanız adam vent'te bekledi ya.
He. Bilmiyorum ama bak. Bak ben
Aynen ben
Kimdi?
şeyleri bilmiyorum. Bak bak.
aldın abi ya.
Ben şeyleri bilmiyorum zaten. Yerleri bilmiyorum. Şuradasın buradasın yerlerini ben tam bilmiyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Harbi bilmiyorum.
Abi ben de bilmiyorum.